Tek sıkıntı defineciler buldukları her yeri kazarlar. Eğer bu insanlar eğitilebilirlerse, bu insanlara yol gösterilebilirse, bu insanlar dedim bu ülke için güzel şeyler yapabilirler.
Şeyden de alalım.
Sonuçta hiçbir defineci çıkarttığı bir eseri tarihi eser kaçakçılarına satma taraftarı değil.
Bir açık da şeyden alayım. GoPro'yla.
İlla ki başkanım kim gelmek istiyor ya?
Desteği yok çünkü başkanım. Bunu istemiyoruz dedim yani.
Kimse istemez başkanım. Niye dışarı çıksın ki başkanım ya?
Ama ne yazık ki siz dedim bizi dışlıyorsunuz, görmezden geliyorsunuz. E, defineciler de dedim kaçak kazılar yapıyorlar ve tarihi eser kaçakçılarına gidiyor bu eserler. Aslında müsebbibi sizsiniz dedim yani bu işin. Bu konulara geliriz inşallah. Gelecek başka kimse var mı?
Gelenler var, gelecek olanlar da var.
Gelenler gelir, tamam. Saat altı. Biz başlayalım. Çünkü sekizde bırakacağız.
Daha yeni normalde başlatıyorduk.
dokuzda yasak var biliyorsunuz. O yüzden kısıtlı imkanlarla maalesef toplanacağız.
Evet, evet.
Toplandık.
Başkanım bir de şunu soracaktım. Devletimizin eksiği şurada. E, bir kazı yapıyorsun. Aşağıda oda çıktığında kültür varlığı diyor. Yani bakıyorum şöyle başkanım da o yasak kalsa bir yani kültür varlığı tabiri ortadan her şey gidecek bence yani bana göre.
İşte o, o tanımın değişmesi gerekiyordu.
Evet, ben ona katılıyorum.
Ama o tanımı ne yazık ki değiştirmediler. Daha da zorlaştırdılar. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Önce geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Burada bize, burada toplanma imkanı sunan işte Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Erdoğan abi, Salih abi burada. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Şeref duyduk.
Bazı insanlar devlet gücünü kullanarak illegal olarak kendileri bu işi işlettikleri için maalesef.
Evet, birçok sebep var.
İnsanların fazla bu işe ilgi göstermesini istemiyorlar maalesef.
İstemiyorlar.
Bu algıyı siz kırdınız. Onun için ben teşekkür ederim yani.
Eyvallah.
Dernek işi de bir çözülseydi aslında daha da güzel olacaktı ama biz de Kayseri'de ben gönüllü olacaktım ama işte olmadı kısmet.
Eyvallah. Onun da içeriğini, perde arkasındakini anlatacağım size. Dernek neden kapandı? Onu da biraz daha söyleyeceğim. Bunu tabii biz yayınlamadık. Herkese söyleyemedik. Ama size söyleyeceğim biraz sonra neden kapandığını. <clears throat> Yoksa kapatmaya hiç niyetimiz yoktu aslında işin doğrusu.
Ya başkanım niye korkuyor ki burada insanlar ya? Yiyorsalar ne var diyorum ben. Niye korkuyorlar ki ya? Hem bu işi yapıyorlar. Ondan sonra da şeye çekiliyorlar, geri çekiliyorlar.
Şimdi bu işi büyük
Ne olur bir elli bin, yüz bin lira vursak ne olur ya?
Onlar resimler odaklı, resim oluyor.
Şöyle bir deprem olsa, vallahi çok zoruma gidiyor ya.
illegal maalesef.
Yani bu işi yapıyorlar, korkuyorlar.
Veya bunun gittiği yerde onu açabilir.
Ne korkuyorsun lan senin affedersin şeyini mi kesecekler gelip de?
Kalsın o, açık
Şimdi
Yani.
kalsın.
Bataryası bitmesin.
ben şöyle bir toparlayayım isterseniz.
Açık kalsın.
O konuya geleceğim.
Kapat onu sen.
Biraz sabırlı olursanız onu da anlatacağım size.
Açıyı ayarlıyor mu? Açık kalsın.
Aslında söylemek istedikleri şu abi, Salih abi.
Sol taraf kaldı bak.
Bizim YouTube'da bir kanalımız var, Uğur Kulaç diye.
Sol taraf kaldı.
Ben bu kanalı dört yıl önce kurdum.
Masanın beyazlığı kaldı.
İlk kurduğum iki kanalı YouTube kapattı.
Sonradan kurduğumuz bu kanal dört yıllık bir kanal. Şu anda aşağı yukarı izlenimi on dört milyonun üzerindedir. Günlük seyredilmesi yirmi beş otuz bin civarında. Yani yirmi beş otuz bin kişi her gün bu kanala girip video seyrediyor. Bizim Facebook'ta elli yedinin üzerinde sayfamız var. Bu sayfa ve grupların üyelerini topladığınız zaman neredeyse iki yüz bin insan yapıyor. Yani iki yüz bin kişi Uğur Elektronik'i beni takip ediyor ve her gün yirmi beş otuz bin kişi bizim videolarımızı seyrediyor.
Destekçisi.
Bunun yarısı derneğe üye olsaydı
Yani onu diyorum ya.
elli binin üzerinde bir üye sayımız olurdu. Belki yüz bini bulurdu. Biz yüz bin kişiyle iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı kanunu değiştirirdik.
Evet. Evet.
Ankara Kızılay'a, Ankara Kızılay Meydanı'na ben bir on bin kişiyi indirirdim.
Geldiniz. Siz neredesiniz şu an tam? Surların, e, surları görüyoruz
Bu kanun değişir.
O kanun değişirdi.
biz şu an.
Bak plan buydu. Ama ne yazık ki defineciler tedirgin oldular, korktular.
Enflasyon
İçimizdeki hainler de bunu körüklediler. Definecileri tedirgin ettiler. Ne dediler biliyor musun abi? Sen e, siyaseti bildiğin için söylüyorum.
Estağfurullah.
Uğur Kulaç sizin e, T C'nizi alıyor, sizi ihbar edecek dediler.
Korku İmparatorluğu, evet.
Aynen öyle abi. Şimdi derneğe üye olmak için adam adres ve T C bilgisini vermek zorunda.
Yani.
Şimdi dernekler masası derneğin tüzüğünü kabul etmiş, onaylamış ve derneğin açılmasını onaylayıp
Onaylamış.
Onaylayıp verdim.
dernek faaliyete girmiş. Resmen resmi bir dernek kurulmuş. kırk kişilik bir kurucu üyeyle. Ben üye yapmak için insanlardan bu bilgileri almak zorundayım. Bana da derneğe de bir sayfa açmış. Şifreler bende. Hiçbir şekilde hiç kimse oraya girip de o bilgilere ulaşamıyor. Bir tek dernek başkanı olarak ben ulaşabiliyorum. İnanın hiç kimse derneğin faaliyette olduğu altı ay boyunca resmi veya gayri resmi hiç kimse gelip de bana şu derneğin üyelerinin bilgisini bize verin demedi.
Yani.
Deseydi, resmi birisi gelip bana deseydi, deseydi ben o siteyi çökertirdim. Yine de vermezdim.
Hepsini silerdim.
Onu da geçin. Ben yirmi bir yıldır cihaz satıyorum. Ben de şu anda on binin üzerinde insanın bilgisi kayıtlı. Telefon, adres, T C'leri var.
Selamünaleyküm.
Ben bu insanların hiçbirinin bilgisini kimseye vermedim.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Evet, hoş geldiniz.
Hiç kimseye...
Ya.
Şöyle buyurun isterseniz.
Hoş geldiniz, buyurun gelin.
Gençlik olsun.
Şey var mı?
Böyle de gelebilirsiniz.
Yok, orada var bir tane daha.
Sandalye de var. Ha tamam.
Ama şu gerçeği unutuyor insanlar. Siz bir fatura karşılığı bu cihazı alıyorsunuz. Ben size fatura kesiyorum ürünümü satarken. Bu faturanın bir kopyası maliyeye gidiyor. Yani benim vermeme zaten gerek yok.
Yani, her şeyi görüyor orada kaydı.
<laughs> Devlet zaten bu bilgiye sahip arkadaşlar.
Görüyor.
İster istemez oradan alıyor.
Bunu niyeyse göz ardı ediyor insanlar. Bunu bilmiyorlar. T C konusuna gelince siz bir Facebook sayfasına üyesiniz. Definecilerin neredeyse yüzde doksan dokuzu bu gruplara üyeler.
Evet.
Bu sayfalara üyeler.
Ellerinize sağlık.
Ve üye oldukları için de bilgilerini orada paylaşıyorlar.
Aynen, fotoğraf paylaşıyorlar, videolar, yorumlar.
Fotoğraf paylaşıyorlar.
Yani ben şaşırıyorum. Biraz fake atıyorlar galiba. Siviller de onun şimdi orada fake atıyorlar insanlara.
Aynen. Bakın ben bir yıl kadar önce bir bilgi paylaştım. Canlı yayında da paylaştım. Dedim ki mecliste bir grup kuruldu. Bu grupta Türkiye'de define ve definecilikle ilgili bir araştırma komisyonu kuruldu ve bir araştırma yaptı
Çekime başlayacağız daha şunu ya.
Başlıyor.
devlet.
Ne?
Bak kayıt saat
Başında bir C H P milletvekili vardı bu komisyonun.
Biraz. Nasıl yani?
Bekle şunu.
Niye vermiyorsun oğlum?
Her partiden birer milletvekili olmak kaydıyla
Bardaktan çektim ben.
Tamam olsun, doldurduk işte abi.
bu komisyon altı aylık bir çalışma yaptı.
Sen çayımız yok mu ya?
Ben bunun raporunu yayınladım.
Yok canım, ne olacak ya?
Bakın bu raporu okuyun defineciler dedim.
İşe mi?
Okurun bu raporu okuyun.
Yok, servis yapalım.
Bakın dedim neler konuşulmuş bu meclis, şeyde, grupta.
Erman abi çay var mı burada?
Bu komisyon jandarmadan, istihbarattan, polisten, arkeologlardan, koleksiyonerden insanları çağırmış ve onları dinlemiş.
Burada görünen çay var mı? Çay var mı?
Peki kimi çağırmamış? Definecileri çağırmamış.
En önemli şey.
En önemli kişi, çağrılması gereken kişi.
Tamam, onu demleyelim. O da oldu.
Şunu, şunu dağıtayım mı?
Bizim derneğimiz
Çağrılmadı.
Onu şimdi değil.
eğer faal olsaydı, belli bir sayının üzerinde olsaydı işte o komisyona biz de çağrılırdık.
Önce yeni bir çay demleyelim. Onu veririz ondan sonra.
Ve orada gerçekler konuşulacaktı.
Oradan kaç bardak çıkar?
Şimdi arkeolog gelmiş kendi istediği gibi
Buradan bir şey çıkmaz. Üç dört bardak bir şey çıkar.
Aa, sen onu dök abi.
bilgi vermiş. Koleksiyoner gelmiş kendi istediği gibi. Jandarma gelmiş, işte istihbarat gelmiş.
Lavabo var mı? Arkanda.
Rapordan çıkan sonuç şu. Türkiye'de definecilik faaliyeti var. Metal dedektörü satışı var. Hatta enteresan bir de diyalog var orada. Komisyon başkanı soruyor. Ya metal dedektörleri böyle aleni satılıyor mu?
Hı.
Hala haberi yok yani.
Gelen kişi de diyor ki evet satılıyor. Yani internet üzerinden satılıyor, iş yerleri var. Adamlar çatır çatır cihaz satıyorlar. Reklam yapıyorlar, ilan veriyorlar, içerik veriyorlar. Facebook'ta sayfaları var, gruplar var falan. Peki yasak değil mi? Şimdi bunu soran me- mecliste milletvekili olan bir adam, komisyon başkanı. Ya yasak değil mi? Hayır, yasak değil. Verdiği cevap şu. E definecilik niye yasak o zaman?
Yani.
Ya biz neyi konuşuyoruz burada diyor yani.
Yani.
Evet.
Madem bu cihazları satmak yasak değil, ya definecilik niye yasak?
Ne kadar çelişkili bir şey yani.
Bir tanesi diyor ki ya definecilik yasak değil. E o zaman biz burada neyi tartışıyoruz?
Aslında tartıştıkları tarihi eser kaçakçılığı. Ama tarihi eser kaçakçılığının kuyruğunda biz sallanıyoruz.
Kaynadık araya.
Yani tarihi eser kaçakçılarına malzeme sağlayan kişileriz biz.
Sahadaki bizzati işi yapan insan aslında.
Aynen.
Dağda gezen, işarete bağlı yapmak lazım.
Tarihi eser kaçakçısı eline kazma alıp sağda solda define arayan adam değil. O defineciden malzeme sağlayan kişi.
Ee, istersen şöyle.
Şimdi bir yere kadar konuyu getirmişler ama çözümleyememişler. Orada da biz olmadığımız için çözümleyememişler. Tabii definecilerin kaçak kazı ve tarihi eser kaçakçılarına malzeme tedariki konusu kanunlara dayanıyor. Eğer kanunlarda bu sıkıntılar olmasaydı biz de kaçak kazı yapmazdık. Ve tarihi eser kaçakçılığı diye bir şey olmazdı.
Rahat rahat yapılırdı işte. Olmaz.
Bir türlü bu işi çözemiyorlar. Yani işin o kısmını alamıyorlar. Burada bir sürü sebep var. Zaman içinde bu sebepleri öğrendik. Ben bu konunun üzerine son iki yıldır gidince birkaç ay önce Ankara'ya davet edildik. Biz Ankara'da alındık bir yere ve bu konuyla ilgili bir briefing verildi bize. Dediler ki sen bu konunun üzerine çok gidiyorsun. Ama bir, bir frene bas.
Resmi etti mi başkan?
Heh, sakin ol dediler yani. Derneğin kapatılması konusunda da onu da açıklayayım size.
Durdurmaya çalış.
<clears throat> Derneğin kapatılmasıyla ilgili Kültür Bakanlığı dava açınca avukatım geldi. Dedi ki bir dava açılmış derneğin kapatılmasıyla Kültür Bakanlığı. İlk önce aslında e, derneğin kapatılmasıyla dava açılmadı. Kültür Bakanlığı derneğin tüzüğündeki üç tane maddenin değiştirilmesi ile ilgili bana dava açtı. Bu üç maddeyi değiştir, devam et. Ama üç madde değiştirince biz Defineci Derneği'nden çıkıyoruz, başka bir dernek oluyoruz.
Dede ne yanına bakalım.
Bambaşka bir dernek oluyoruz. O üç madde çıktığında vasfımızı yitiriyoruz yani. Ben de bir savunma yazdım ve kesinlikle bu üç maddeyi değiştirmeyeceğim dedim. Dernekler masasından da görüş sordum. Siz dedim bu üç tane maddeyi kabul ettiniz. Ben derneğin tüzüğünü verdim size. Dernekler masası dedi ki bu üç maddenin olması kesinlikle kanunlara aykırı değil. Değiştirmeyebilirsin. E dedim Kültür Bakanlığı değiştir diyor. O değiştir der yani. Değiştir der.
Onun, onun işine gelmiyor.
Sen değiştirmeyebilirsin.
Kaç tane çıkarttın?
Biz dedi kabul ettik senin bu üç maddeni de kardeşim.
Tamam.
Beş tane sattık da.
Ben de onlardan destek alarak savunmayı dayadım döşedim.
Kaç tane çıkarttın işte?
Dört beş tane falan.
Avukatımı da gönderdim mahkemeye.
Bir de şey de var içinde, başka çay da var.
Arkasından biz Sivas Konferansı'na gittik.
O şey bitki çayı mı?
Sivas Konferansı'nı gerçekleştirdik.
Şu muydu acaba?
O kaçak çay.
Bir gün sonra e, iki kişi geldi.
<laughs>
Ben otelden çıkmadan iki kişi geldi. Bizi bir şirkete davet ettiler. Biz bir şirkete gittik. Şirk Biz bir odaya alındık ve bize şöyle bir şey söyledi. Dediler ki Uğur Bey, sizi biliyoruz, takip ediyoruz. Seni ve aileni biliriz. Yedi kuşak sülaleni biliriz. Bu devlet için çalışmış insanlarsınız. Benim şöyle bir dosyam var devlette. Sizden bu ülkeye zarar gelmeyeceğini de biliriz. Ama bu dernek konusunda yukarısı sıkıntılı. Bu derneği kapatmanızı rica ediyoruz. Rica ediyorlar. Peki kapatmazsan ne olur dedim.
Kültür Bakanlığı dedi üzerinize gelecek. Size dedi her gittiğiniz, her konferans yaptığınız yerlerde dava açılacak. Daha hiç dava açılmamış. Ee, e, eminiz ki siz bu davaları kazanacaksınız. Çünkü ortada gerçekten bir suç yok yani.
Bunlar bize diyorlar
Biz sizin agresif olduğunuzu da biliyoruz. Yani her türlü haklı olduğunuz zaman saldıracağını da biliyoruz. Devletten de bu konuda çekinmeyeceğini de biliyoruz. Eyvallah. Ama emin olun, Kültür Bakanlığı devreden çıktığında işe Maliye Bakanlığı girecek. Üzerinize Maliye Bakanlığı gelecek. Siz de, de onu da savuşturursunuz. Bu sefer başka bir birim gelecek. Yani bu işin altından kalkamayacaksınız dedi.
Ya bitmeyecek diyor.
Bitmeyecek dedi bu saldırılar. O yüzden dedi lütfen bu derneği kapatın, yıpranmayın. Biz de yıpranmanızı istemiyoruz. İkinci bir habere kadar, ikinci bir çağrıya kadar lütfen bekleyin. Biz sizin sorununuzu biliyoruz, sıkıntınızı biliyoruz. Feveranınızın sebebini biliyoruz. Bu ülkeye faydalı olacağını da biliyoruz.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Ama şu anda yeri zamanı değil.
Selam.
Daha bu olay olgunlaşmadı.
Evet arkadaşlar,
Tuncay abi.
Gelin arkadaşlar, hoş geldiniz.
buyurun şöyle gelin.
Nereye alalım?
Hocam.
Bir de o tarafta bir
Burada bir tane yer var.
Bir sandalye var, bu yanda var.
sandalyemiz daha var.
Seni de böyle.
Arkadaşa söyle. Arkadaşa.
Siz de böyle gelin. Siz de böyle alalım.
Bu yana geçersen.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah abi, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
O yüzden dediler ikinci bir habere kadar lütfen bu derneği kapatın. Üstüne gitmeyin. Yoksa yıpranacaksınız, sizi yıpratacaklar. Ee, ve başka şekillerde canınızı sıkacaklar ee, diye bir haber aldık.
Üstünüze gelecek.
Dernek bu yüzden kapandı. Ben İstanbul'a döndüm, avukatımı çağırdım. Dedim ki o savunmayı yırt ve derneğin kapanışını verin. Abi işte tamam dedim. Şimdi Abdülhamit Han
Yani devletle uğraşılmaz, evet.
Aslında her şeyden haklıyken bekle.
aynen bekle dendi.
Bunu diyor.
Eninde sonunda bu konu çözülecek.
Ama ne zaman belli olmaz.
Rüzgar bir gün dönecek.
Bugün olmazsa yarın.
Rüzgar döndüğünde inşallah.
Aynen.
Evet.
Rüzgar döndüğünde inşallah bu konularda çözülecek inşallah.
İnşallah. Bu konu çözülecek ve çözülmesini sağlayacağım. Yani ben ölmeden bu konu çözülecek inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Ben de bu konuyu çözen adam olarak ölmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de e, on milyonun üzerinde on milyonun üzerinde faal defineci var.
Evet.
Evet.
Bu sayı abartılı değil. Bundan emin olun. Belki de daha fazla.
Satılan cihazlardan mı diyorsun?
Evet. <laughs> Arazide faal iki yüz elli binin üzerinde kazıcı ekip var.
Fazlası da vardır ha.
Bunlar sürekli faaller, çalışıyorlar.
Onun üstünde fazlası da var.
Ve birileri böyle görmüyor yani. Gör,
Bir de ailelerini düşünsek başkanım onların iki kat. Destekçiler de vardı.
görmezden geliyorlar. Uğur Elektronik ticari bir firma olarak kuruldu. Metal dedektörü yapıyor ve metal dedektörü satıyor. Algılama sistemleri üzerine çalışıyor.
Benim paravan firmam aslında bu. Öyle söyleyeyim size. Ben o firmayı e, kendim için yaptığım cihazların insanlara ulaşması için kurdum aslında. Ben kendim için yaptığım bu tür cihazların herkes tarafından kullanılması için o firmayı kurdum.
Alo.
Ve o gün bugün yirmi bir yıldır bu firma bu cihazları yapmak için canla başla çalışıyor.
Aleykümselam.
Para kazanma amaçlı kurulan bir firma değil Uğur Elektronik.
Vallahi geldiniz bana bir saniye.
Çünkü benim onun parasına ihtiyacım yok.
Neredesiniz siz şu an?
Bunu baştan söyleyeyim. Her konferansta da bunu söyledim.
Tamam.
Bu firma var olduğu sürece definecilerin istediği ürünleri üretecek.
Tamam. Şeyden otoparktan e, girdiniz mi?
Ve piyasa şartlarından çok daha iyi bir şekilde size ulaştıracak.
Evet. E, keçi keçiciler tarafında.
Sırf bunun için on beş kişilik bir kadro, bir Ar-Ge kadrosu faal bir şekilde çalışıyor.
Keçi neydi oranın ismi? Keçi, keçi miydi? Evet. Ha, Keçi Kapı. Evet, Keçi Kapı tarafında.
Dünyada var olan teknolojiler inceleniyor.
Tamam. Otopark var. O otoparktan geldiniz, doğru.
Toprak altına gizlenmiş, saklanmış bu tür metallerin, boşlukların, işte odaların, yapıların tespiti için gerekli cihazlar üretiliyor.
Hı hı. Ee, Özkan Apartmanı. Evet, surların dibinde. Evet, aynen. Evet. Bakayım e, siz e, iki kişi misiniz?
Şu anda Ar-Ge'si yapılmış ve piyasaya sürmek için hazırlanmış sekiz farklı ürün var.
İki kişi misiniz? Kişisiniz. Ee, Özkan Apartmanı hemen surların dibinin girişi.
sekiz farklı ürün var.
Tamam.
Normalde bu ürünler elli yıllık bir dönem içinde satılır. Yani şu anda siz emin olun, iPhone bundan on sene sonra piyasaya süreceği ürünü bugün bitirmiştir.
Aynen öyle.
Evet.
Yapmıştır yani. Duruyordur kenarda.
İleriye dönük.
Biz de o şekilde çalıştık ve yıllar içinde piyasaya çıkacak olan ürünlerimizi aslında hazırladık.
Görüntüleme de var değil mi başkanım bunun içinde?
Tabii görüntüleme de var. Şimdi tabii şirket ticari bir amaç için kurulduğu için <clears throat> şirket bunları zamana yaymak istiyor. Ben şimdi şirketin yönetim kurulu başkanıyım. <laughs> Diyorlar ki ya belli zaman dilimleri içerisinde bu ürünleri piyasaya sürelim. Hepsini bir anda sürmeyelim. Bu ticari olarak etik değil. Ben de diyorum ki yok kardeşim, ben bu ürünleri bir an önce piyasaya sürüp bu adamlara eline vereceğim. Yapma etme diyorlar şimdi. Yönetim kurulu başkanıyız. Şimdi yönetimdeki diğer arkadaşlarımız, işte oğlum, eşim, çocuklar, işte diğer firmadaki elemanlarımız da dahil, zamana yayalım diyor bunu. Bir anda sürmeyelim diyor. Ben de ısrarla bir an önce yapılmasını istiyorum. Şu anda bu tek paranın gecikmesinin bir sebebi de bu. İlk etapta biz basit bir tek para yapmak istedik. Bir giriş seviyesi cihaz. Ama benim zorlamamla cihaz giriş seviyesinin üzerine çıktı. Mükemmel bir şeye döndü. Ee, burada söyleyeyim, siz bilin. Cihaz su altında dahi çalışabilecek halde yapıldı.
Evet.
Her türlü doğa şartlarında çalışabilecek bir cihaz haline geldi ve normal tek paralardan daha değerli oldu.
Aleykümselam.
Satışa hazır değil şu anda.
Sol tarafa.
Birkaç eksiği var. O eksiğinin giderilmesini istiyorum.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O eksikler giderildiğinde satışa hazır hale gelecek. Aslında satışa şimdiye kadar beş yüz kere hazırdı. Yani başka bir firma olsa bu cihazı şimdiye kadar piyasaya sürerdi.
Aynen.
Ama benim onayımı almadı. Önce benim onayımı alacak, ondan sonra piyasaya çıkacak. Çünkü ben o cihazı kullanıyorum arazide. Ha, ticari bir e, şey olsaydı, kazanç olsaydı benim zihnimde, ben şimdiye kadar beş yüz kere piyasaya çıkarırdım. Şimdi çocuklar diyor, abi müşteri kaybediyoruz, bir an önce piyasaya sürelim. Oğlum müşteri kaybediyor.
İşte kaybolma başkanım, ne kaybolsun.
Müşteri kaybediyor. Önemli değil. Ama bu cihaz benim istediğim gibi olmadı. Ya işte giriş seviyesi. Bak giriş seviyesi de şimdi girsin.
Kızaklı başkanım açıp kapanıyor ya. Çok güzel yani. Öyle bir şey de düşünürse başkanım çok güzel olur. Çantaya koyarken biliyorum hemen daraltıp hemen koyacağım.
Aç bitir. <laughs> Aç bitir bile.
Yani öyle öyle bir şey olursa başkanım ya düşünürseniz inşallah öyle bir şey de inşallah başkanım.
Birkaç hafta içerisinde e, cihazın sunumu yapılacak inşallah.
Unutmayın başkanım da.
Öyle bir şey olduğunu göreceksiniz.
Evet, bizi taşımaz yani şıptak yapmayalım başkanım, şıptak yapmayalım.
bir metre, bir metre otuz santim, bir buçuk metre değil mi boyu normalde Ahmet?
Toplu uzun maksimum.
Simplex gördük ya başkanım, kızaklı, kızaklı yetmiş santime düşüyor.
Maksimum boyu elli iki santime düşüyor.
Kapanıyor.
Vay maşallah.
İnşallah başkanım daha iyi.
<laughs> Katlayıp kapattığınız
Başkanım bir de benim
Hemen başkanım, evet.
zaman elli iki santime düşecek.
merak ettiğim bir şey vardı onu çok.
Aynen.
İsmi acaba ne olacak belli mi başkanım?
Belli. İs, is, ismi de kondu.
Ben de isim şey bulundum da isim.
İsmini de önümüzdeki hafta canlı yayında açıklayacağız.
İnşallah.
İs, ismi de kondu.
Artık isimleri herkes biliyor. Ben daha